Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Xiaomi Redmi 13 Pro 5G ikinci sim kartı nasıl takılır ve nereye takılır onu sizlerle paylaşacağım. Sim kartı takmadan önce cihazı incelemeniz gerekir. İnceledikten sonra dikkatli bir şekilde kendi iğnesiyle açmanız gerekir. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Normal iğneyle, topla iğneyle açmaya çalışmayın. Cihazınıza zarar verirsiniz. Şu alt kısımda iki tane giriş var. Bir tanesi mikrofon girişi, bir tanesi ise sim kart çıkarma girişi. Sağ taraftaki giriş ise mikrofon girişi. Sim kartın içindeki giriş ise o sim kartı çıkarma girişidir. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten şu şekilde. Redmi 13 Pro 5G ikinci sim kartı takıyorsunuz ve hafıza kartı takılmıyor. Bilginiz olsun. İki sim kartı aynı anda takılır. Hafıza kartı takılmıyor. Zaten üstünde yazıyor sim 1 sim 2 şeklinde. Şurada gördüğünüz gibi tepside kesik yeri var ve sim kartı da kesik yeri var. Birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Çip yeri bir tanesi ekrana bakacak şekilde, diğeri ise arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi aynı şekilde takıyoruz. Şöyle. Birinci sim kartı çip yeri ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Yanlış takarsanız zarar verirsiniz. Bilginiz olsun. Şu şekilde takmaya çalışırken zarar verirsiniz. Bilginiz olsun. Zaten tam takılmıyor. Şu şekilde. Xiaomi Redmi 13 Pro 5G ikinci sim kartı bu şekilde taktık. Aklınıza takılan sorunlar varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.